Sultan geldi. Hoş geldiniz sultanım. Sefalar getirdiniz sultanım.
Ne iyi ettiniz.
Size geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eycan.
Çocukların kokusu cennetin kokusudur. Gülüşlerinin cennet kuşlarının cıvıltılarına benzediği söylenir. Size sevgileri muazzam. Kalplerini kazandınız.
Daha çok çocuğun kalbini kazanmak, yüzünü güldürmek isterim. Sonra biçare kadınların, evlenmek isteyen genç kızların, elden ayaktan düşmüş ihtiyarların derdine derman olmak isterim.
Bu sandık nedir sultanım?
Doğru yerlere gitsin istiyorum. Kimin yardıma muhtaç olduğunu siz bilirsiniz.
Eğer arzunuz buysa elbet yardımcı olurum. Yüzlerce mümin size dua edecek.
Siz bırakın, biz yaparız. Yormayın kendinizi.
Çorbada benim de tuzum olsun.
İnsanların arasına karıştığınızda hakla birlikte olursunuz. Huzura ermenin yolu kendinizi unutmak ve insanlara yardım eli uzatmaktan geçer. Bilin ki kul kardeşleriyle birlikte olduğu müddetçe Allah da kulla beraberdir.
Söylediklerinizi işitince doğru yolda olduğumu düşünüyorum.
Hiç şüpheniz olmasın.
Sultanım.
Meleki, hoş geldin. Birazdan çıkarız.
Olur.
Eycan, siz saraya geri dönün. Şehzadelerimiz yalnız kalmasın.
Ne oldu Meleki?
Tuzaklı sultanım. İçeride sizi öldürmek için bekliyorlar.
Kes sesini.
Ne yaptın sen Meleki?
Bağışlayın ne olur, annem ellerinde. Eğer dediklerini yapmazsam öldüreceklerdi. Ama bunu size yapamam. Derhal gidin.
Gel.
Koş Meleki! Koş!
Nereye Menekşe? Arkasından atlı kovalıyor sanki.
Sultanım haklıymışsınız. Derviş Paşa. Handan Sultanımıza meftunmuş.
Ne gördün anlat.
Konuştular işte. Handan Sultan kendi ağzıyla dedi. Eğer dedi bana meftun olduğunu işitilirse yanarız. Küllerimizi bulamazlar dedi.
Desene Handan Sultan'la Derviş Paşa'nın küllerini biz savuracağız.
Aa! Gelme! Çekilin! Çekilin! Çekil! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Çekil!
Sultanım.
İskender.
Sultanım kaçın.
Sultanım, korkmayın. Geçti.
Sultanım annem. Annem tehlikede.
İskender gidelim.
Anne. Anne.